De ben belirteyim. Doğru mu?
Evet, doğru.
Babadağ eski aynı zamanda abi.
Kestane, dokuma, dokuma, evet.
Dokuması olur da, keşke olur da.
Hepsini.
Ki, kestane miydi? Kes, kes, kas, neydi?
Kestane.
Diğer bir adı vardı bunun sizde.
Kestane.
Başka bir isim daha vardı değil mi?
Hayır.
Kestane miydi? Kestane.
Kestane, kestane.
Kestane. Kestane.
Kes, kestane.
Kes, kestane mi kestane mi?
Kestane. Kestane.
Ya önceden kestane derler.
Kestane derdim.
Ha, işte onu istiyorum ya amcacığım.
Kestane.
Kestane. Abi kestane kilosu ne kadar abi?
Üç milyon.
Bir kilo verir misin abi parasız?
Veririz arkadaş.
Burası Babadağ bak hiç hayır yok. Hem de hiç hayır yok.
Bizde hayır.
Öyle hayır ama hayır olmaz derken ama yanlış anlamayın ha, hayır yapmaz anlamında. O anlamda değil yani sizin cevabınıza karşılık hayır değil diye bir cümle yok.
Evet, evet, tabii.
Doğru mu? Hayır yapılır abi burada.
Yapılır. Hayır çok ünlüdür.
Ya, hayır.
Hayır yapılır her zaman.
Değil mi abi? Evet burası Babadağ. Evet Babadağ sokaklarında dolaşmaya devam ediyoruz. Bakalım bir kapıyı çalalım kapıda. Çaldığımız zaman bize cevap çıkacak mı? Teyzem burada oturuyor. Ben kapısını çalayım. Pencereden merhaba deneyeceğiz. Tuncay Tarla'da abi. Beni de çok tanırlar ya burada. Abi merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhabalar, merhabalar.
Buyurun, hoş geldiniz.
Evet abi bir içeri girelim. Müsait misiniz?
Tabii tabii, buyurun.
Hadi gel bakalım girelim. Evet evimizin içerisine girdik. Fakat ilgimizi çeken bir nokta oldu. Abi merhaba, seni tanıyorum ilk önce, ondan sonra.
Efendim ben Murat Kumral.
Evet Murat abicim.
Ee, kendim Babadağ Belediyesi'nin memurum.
Be, Babadağ Belediyesi memursunuz. Teyzemiz, anneniz ziyarete geldi.
Annem ziyarete geldim. Bugün salı, salı pazarı alınacak, satılacak herhangi bir şeysi var mı? İhtiyacı var mı diye.
Salı pazarı değil abi, Salih.
Salı. Bugün salı pazarı.
Evet, yalnız bir şey, kaç yaşında anneniz?
Annem yetmiş yedi yaşında.
Gazete okuyor.
Gazete okuyor.
Her gün.
Her gün, evet.
Her yerine.
Her, hemen hemen her yerinde.
Teyzeciğim, selamünaleyküm, elini öpeyim. İsmin?
Emine.
Emine teyze.
He.
Haberleri okudun mu bugün?
Haberlere.
Ha.
Ha yeni geldi kaptı bunu okumam bu eskide bu yeni.
Eski, tamam be, eski boşver yeni sen. Şimdi bir okuyayım şunu bakayım bir.
He?
Şurada ne yazıyor?
Bu, ha. Önce çift, önce çifti, çift, yoya, sonra hamama girdiler.
Şurada. Önce teyzem kaç yaşında dedin?
yetmiş yedi yaşında.
Okuma yazmayı nerede öğrendin teyze?
Ben mi? Yeniköy'de. Yeniköy var yani.
Yeniköy'de öğrendin.
Ha. Eğitmen de okudum, ben öğretmen değildim.
Eğitmen de okudun sen.
İlk, ilk okullar eğitmen de açıldı.
Teyze şu yazıyı okudun. Önce stüdyoya sonra hamama girdiler dedin. Doğru mu?
Ha.
Hadi bir göster bakayım şunu. Tut abi.
Doğru mu abi?
Doğru. Doğru. Hatta bu küçük yazar dahi okuyabilir yani.
Küçük yazayım. Bir tane okutalım o zaman. Teyze. Tut bakalım. Şurada bir resim altı var. Ha, şunu okuyabilir misin?
Reklam ofisi için yöneticiler iki grup halinde stüdyoya girdi.
Kadir yakın çekime girebilir misin? Şu yazı. Gel abi. Sen de oku şu resim altını.
Ee, okuyayım.
Şöyle Kadir görsün abi.
Evet. Reklam ofisi için yöneticiler iki grup halinde stüdyoya girdi. Ve yetmiş yedi yaşında ve gözlüksüz okudu dikkat ederseniz.
Evet. O da dikkatimi çekti.
Evet.
Yani dişleri de yok herhalde teyzemizin.
Yok. Ameliyat geçirdiği için dediğim gibi bir ameliyatla tekrar operasyon yapmıyoruz.
Ameliyat istedim ben de.
Efendim?
Ameliyat oldum buradan.
Geçmiş olsun.
Kis çıktı, kis.
Evet. Teyzem yetmiş yedi yaşında küçük yazılar ve büyük yazıları hiçbir gözlük ihtiyacı duymadan okuduğu gibi gözlüğü boş verin yetmiş yedi yaşında okuyor.
Okuyorum ben, her gün gazete okuyorum.
Her gün okursun.
Takvim okuyorum.
Takvim okursun. Bravo teyzeciğim.
İyi mi?
Allah razı olsun, helal olsun teyze. Okuma yazma bilmeyenlere buradan mesajın var mı? Ne dersin onlara? Okuma yazmayı öğrenin der misin? Bilmeyenlere?
Bilmiyorum.
Hayır, okuma yazma bilmeyenlere öğrenin de.
Öğrenin diyen.
Öğrenin. Yaşar İmen abim yanımda. Eve girdik çıktık ya şaşırdım. Yaşar abi bize merhaba dedi. Merhaba dedi ama teyzeyi biliyor musun dedim. Okuma yazma biliyor dedim. Teyzem dedim yetmiş yedi yaşında. Okuyor dedim. Gözlüksüz okuyor dedim. Evet dedi.
Teşekkür ederim efendim. Aynen bildiğiniz gibi hem komşum hem ailem tarafından akrabam olur.
Evet.
Teyzeleri o hanımın.
Maşallah.
Evet, komşuyuz. Ee, arkadaşımız Murat Bey de bir yerde bizden devraldı. Ben <laughs> benimki de böyle.
Ben bile bu yaşta gözlük takıyorum abi ya. Evet.
Ama kısmen elhamdülillah e, şikayetçi değilim. Ben de yaş yetmiş.
Değiliz değiliz de.
Elhamdülillah şikayetçi değiliz.
Yani.
O yine ayrı. O bir alem daha.
Maş.
Gözlüksüz he, günlük gazete okur, takvim yaprağını okur, günlük haberdar olur, televizyonu dinler. Bizim hanımdan çok çok üstün.
Bir de bir şey öğrendik.
Buyur.
Ee, bu e, hiçbir şeyi çiğ, çiğ olarak yemezmiş. Elmayı dahi pişirirmiş.
Evet, pişirir, pişirir. Hatta ben onu bazen çiğ yiyip sen onun gıdası alınmış olur pişirdikten sonra dedim. Hayır ben bundan tatlı duyuyorum dedi. Peki öyle başlı başını bıraktık. Her şey o şekilde.
Pek de gıdasız gibi değil zaten teyzem abi.
<laughs> Hayır, toplumda bazı şeyler vardı biliyor musun? Ee, bazı şeylerin çiğ, mesela elmanın hatta kabuğuyla inmesi bahsedilir.
Teyzem gıdasız kalmışa benzemiyor ki.
Evet. Ha biz öyle derdik ya. O biraz daha <laughs> tamam.
Yani deriz de teyzem bunu tamamen tersi.
Tamam, tamamen tersi. Evet, ispat edeyim.
Bak etmiş yani.
Yüzde.
Biraz sonra sen patatesçi abi.
Buyur.
Merhaba abi.
Merhaba.
Sen patatesler kendin mi alıp satıyorsun?
Kendimi.
Nerede alıp satıyorsun abi?
İşte.
Ne demiştim alıp satıyorsun?
Evet.
Oradan mı aldın patatesleri?
Evet.
Bu ne abi?
Ne o?
Oho. Vay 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 vay.
He.
Kaça veriyorsun patates?
beş yüz.
Öbürü?
beş yüz.
Çek bakayım üç kilo.
Abi.
Buyurun.
Ben patatesçinin arkadaşıyım.
Buyurun.
Konuşabilir miyiz iki dakika? Arkadaşım benim o.
Öyle mi?
Ha.
Güzel.
Şöyle yan yana bir gelebilir miyiz?
Evet, heh, evet.
Hayırdır bu ne?
Hayır. Böyle pazara geldik. Bizim Babadağ pazarı.
Babadağ pazarı.
Babadağ pazarını ziyarete geldik.
Bugün de geldiniz, hoş geldiniz abi.
Hoş bulduk. Sizler de hoş geldiniz.
Yani bu kıyafetle hayırdır?
Ha bu şimdi
Bu atçıların kıyafeti bu. Biz de hep atı binerken hep bunu giyeriz böyle.
at sevdası bize.
At mı bir?
Evet, atlarımız var. Evet. At sevdası var.
Nedir abi bu elindeki bu ne?
Bu heybe bu.
Dahi
Atın terki heybesi. Arkasında bulunur. Pazarda aldığımız ihtiyaçlarımızı bunun için koyarız.
Adın getirmemişsin abi.
Efendim, atım damda.
Damda.
Pazar yeri kalabalık olduğu için getirmedim.
Sefer mefer.
Evet. Şimdi, ha şimdi bak, şimdi bak tesadüf oldu sizinle burada olmamız.
Evet buyur abi.
Burası bin dokuz yüz yirmi birde şu toprak üzerinde, şu şeyler. Milli, milli mücadele başladığı zaman, milli mücadele, buradaki hoca efendiler bazı gençlere veyahut da takadi ayrılmış kardeşlerimize efendim galyarı getirmişler. İşte bu çizgi üzerinde Aydın cephesini, Aydın cephesini şey için Yunan'a karşı buradan hareket etmişlerdi. Onların kıyafeti işte biz dedelerimizden öğrendiğimiz aynı bu şekildeymiş. Galyanı gelmiş, atlarının kuyruğunu düğmüşler, efendim nazlı var. Atın kuyruğu düğülür yani, bağlanır.
der örüm.
Örüntülü.